Yukarıdaki verilenlere göre AD yani x uzunluğumuz kaçtır diyoruz sevgili gençler. Peki buna benzer soruları benzerlik konusunda çözmüştük arkadaşlar. Bakınız şu açımıza alfa dersek paralellikten dolayı iç ters açılardan şurası da alfa olacaktır. Bakınız ABD üçgenine baktığımız zaman 4 alfa 8 ve x'e denk gelmiş. 4 alfa 8. Yani aslında ne yapıyoruz burada? Kenar açı kenar benzeriyle uğraşıyoruz. Peki BDC üçgenine baktığımız zaman 8 alfa 16, bu da 22'ye denk gelmiş sevgili arkadaşlar. Bakın şu oranla şu oran eşit olursa burada da aynı oran eşittir demiştik. Bakıyoruz burada 1 bölü 2, burada da 1 bölü 2. Doğrudur. Bu iki oran 1 bölü 2'ye eşittir. O zaman x bölü 22 de bu orana eşittir. Yani x eşittir 11 olarak bulunur. Cevabımız A'dır.